Aşkım, beni çok korkuttun. Otur. Sana açılmak için fırsat kolluyordum. Marmaris'te cesaret edememiştim nedense. Sonra bu gezi olunca
Ben az kalsın yetişemiyordum feribota. Babamı zar zor ikna etmiştim.
eğer o feribota binmeseydin ben de binmezdim.
Adam, özür dilerim. Senden şüphelenmemem gerekirdi.
Haklısın. Ama bana açıklama yapmak için fırsat vermedin.
Ama deliye dönmüştüm. Çok da üzgündüm. Yani kadının durup dururken neden böyle bir şey söylediğini anlamaya çalışıyordum.
I don't know. Belki biriyle karıştırdı.
Aa, hayır Adam. Adını soyadını söyledi. O kadın seni tanıyordu.
Aşkım, başa mı dönelim?
Dönmeyelim. Ama kadının neden böyle bir şey yaptığını anlayamıyorum.
Ben senin ne yaptığınla ilgileniyorum. Ya bu biletler yanımda olmasaydı? Hı?
Evet. Hala saklıyormuşsun.
Seninle ilgili her şeyi saklıyorum ben. Ama ya bu bilet benim yanımda olmasaydı? Ya saklayamamış olsaydım? Ne olacaktı? Manyak bir kadın yüzünden her şey bitecek miydi?
Adam, çok şaşkındım. Sen de beni anla.
Aşkım, sana sevgimi ispatlamak, kanıtlamak için her şeyi yaptım. Bana güvenmen için daha ne yapabilirim?
Of, çok utanıyorum. Adam, çok özür dilerim. Lütfen bu olanları hemen unutalım, olur mu?
Hemen.
Hemen.
Okey. Havva, seni çok seviyorum.
Ben de sevgilim. Bir daha birbirimizden başka kimseye inanmayalım, olur mu?
Olur.
Babam arıyor.
Açmayacak mısın?
Sonra dönerim.
Aşkım. Havva'm. Sen benim bu dünyadaki cennetimsin. Bu yüzükleri bir daha asla çıkarma, olur mu? Hı?
Olur. Ay, açayım, sabaha kadar susmayacak yoksa. Efendim babacığım.
Alo, Havva kızım. Ben Bahtiyar, enişten.
Enişte?
Bak kızım, seni bir şey söyleyeceğim ama sakin olacaksın.
Ne oldu? Kötü bir şey mi var?
Biz hastanede...
Hastane mi? Babamın bir şey oldu enişte.
Ne olmuş Havva?
Söylesene enişte, ne oldu babama?
Baban kalp krizi geçirdi.
Ne?
Havva?